Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Öncelikle programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Öncelikle sizlerle tanışmak çok büyük keyifti. Röportaj öncesi de uzunca bir sohbet ettik. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Biraz sizleri tanıyabilir miyiz Yavuz Bey?
Aslen Kars Kağızmanlıyım. İktisat Fakültesi mezunuyum.
Harika.
Ee, bin dokuz yüz seksen altı yılında maliyede çalıştım. on iki buçuk yıl.
Hı hı.
Sonra istifa edip mali müşavirlik bürosu açtım.
Hı hı.
Bir süre orada devam ettik. Daha sonra da bir vesileyle işte denizde çelik kapı sektöründe bulduk kendimizi.
Çelik kapı sektörüne girdik aslında.
Yaklaşık on sekizinci yıldayız.
O çok güzel, harika.
on sekiz yıldır da devam ediyor. Biz siparişlerimizi genelde yirmi gün içerisinde terminede yapabiliyoruz.
Aa, çok güzel.
Çok şey olursa da zaten çok toplu kapılar olur. Yurt dışında örneğin bin kapı, beş yüz kapı, sekiz yüz kapı veya işte iki bin kapı.
Hı hı.
Bu tür şeyleri de zaten onu haftalık bitir gönderiyoruz.
Hı hı.
Firmalara da verdiğimiz e, gününde kesinlikle sözümüzü tutar ve teslim ediyoruz.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Biz genelde iki gün sonrasını, üç gün sonrasını söylüyoruz termin süresinde.
Hı hı. Daha aslında sağlam alabilmemiz için.
Tabii yani vatandaş arayıp da benim kapım ne oldu demesin diye.
Hı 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 hı.
Ha, kapılarımızın da yıllardır Türkiye'nin muhtelif il ve ilçelerine veriyoruz. Kesinlikle arkasındayız yaptığımız işin. O yüzden de zaten e, işimizi yetiştiremiyoruz.
Evet, güven burada çok önemli diye düşünüyorum. Siz de markanızın güvenirliğini zaten e, sizinle çalışan müşterilerinize eminim ki ispatlamışsınızdır.
E tabii ki öyle. Yani hem markanın güvenirliği hem firmanın güvenirliği. Yani biz bugüne kadar e, herkese verdiğimiz sözü tutmuşuzdur. Şehir dışında bir ara kilitte hata vardı. Bizden kaynaklanan bir şey değil. Daha Kütahya'dan, Isparta'dan gidip kapıları söktük, yerine yeni kapılar taktık. Hiçbir ücret almadık.
Başarımızın sırrı da bu diyebilir miyiz?
E, kesinlikle öyle yani.
Çok güzel.
Yani firma da çok güvenilir.
Hı hı.
E, bir de ben çok ciddi işte maliyede çalıştık, üniversiteden falan arkadaş çevresi de çok.
Hı hı.
Yani birçoğu da benim neredeyse ücretsiz pazarlamacım gibi.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> o, o, o da çok ciddi avantaj.
Aramızdaki iletişim güzel aslında.
Tabii tabii bir yerde mesela birisine çelik kapı lazımsa hemen tamam bizim arkadaşımız var ararlar. Gidebildiği yere kadar götüreceğiz. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Kalitemizi koruyarak devam edeceğiz.
Yok kaliteden, hayır kaliteden asla ödün vermeyiz.
Çok güzel.
Gidebildiği yere kadar götüreceğiz. Ama işte inşallah meslek liselerini açarlar. Doğru düzgün insan yetişir.
Evet.
Çünkü siz kaliteli ürün yapabilmeniz için kaliteli insanla çalışmanız lazım.
Kalifeli limanlar. Doğru.
Meslekten anlayan insanla çalışmanız lazım. Kaliteli insan kaliteli ürün yapar.